Sizce 81 şehri olan memleketimizde kaç siyasi parti vardır?
12 falan vardır herhalde.
Çıkın.
24, 50, 100.
Çıkın. Çıkın.
Ne 100, ne 120, ne de 150. Türkiye'de tam 174 siyasi parti var.
Ama seçime giren ne kadar?
Seçime katılma yeterliliği olan parti sayısı ise 38. Peki seçim pusulasına giremeyen bu 136 parti gerçekten var mı?
Adres Cebeci Doruğu Sokak numara 11'e 1, yani bu daire. Burası aslında kağıt üzerinde bakıldığında bizim partinin genel merkezi. Komşularına sorduğumuzda ise bekar iki arkadaş kalıyor bu dairede. Genel merkezi mi Hayriye Hanım?
Vallahi bilmiyorum diyorum ya işte, ben iki tane bey geliyor gidiyor ama merkez mi bilmem ne mi bilemem.
Burası kağıt üzerinde bakıldığında Adaletin Aydınlığı Partisi'nin genel merkezi olarak gözüküyor. Ancak şöyle bir durum var. Bu ofis aynı anda 600-700 farklı ofisin de merkezi. Yani burası sanal bir ofis. Çok bilindik bir tabir vardır. Tabela partisi. Sanırım onu bulduk. Partinin tabelası yok ama arkamda gördüğünüz bu reklam, afiş ve kırtasiye dükkanı Yargıtay kayıtlarına göre Adalet ve Çağrı Partisi'nin genel merkezi. Dolaştığımız partiler arasında en fazla üyeye sahip olan parti Umuda Yürüyüş Partisi. 2866 üyesi gözüküyor. Genel merkez ise arkamda gördüğünüz bu aile apartmanı. Aile apartmanından genel merkez olur mu diyeceksiniz. Oluyor çünkü en alt katında yine bir sanal ofis var. Genel başkansa İzmir'de. Seçimler öncesinde genel merkez açmak istemediğini söyledi. Sonunda gerçek bir genel merkez ve bir tabela bulabildik. Yüce Diriliş Partisi tam 18 yıldır siyasi hayatına devam ederken şimdiye kadar 131 üye kaydı yapabildi. Ama genel merkezin kapısı kilitli, perdeleri ise kapalı. Apartman dairesinden bozma özel okulları, dershaneleri gördük ama siyasi parti genel merkezi görmedik diyorsanız işte hemen arkamızda tablo bu. Celal Hamamcı Apartmanı 3 partinin genel merkezine ev sahipliği yapıyor ancak en üst kattaki Yeniden Diriliş Partisi'nde galiba işler pek yolunda değil çünkü genel merkez satılığa çıkarılmış.